Biz Allah'ın dediği olsun dedik. Biz kimseye zulmetmedik. Haksızlık yapmadık. Biz sizin dediğiniz değil bizim dediğimiz olacak demedik. Biz Allah'ın dediği olsun dedik. Ama onlar kendilerinin dediğinin olmasını istiyorlar. Laikliği tavsiye edenler, Müslümanların hepsinin kendilerine itaat etmesini nasıl bekleyebilirler? Bunu bekliyorlar. Kendilerini halife görmeye başladılar. Yakında onları o makamlara getirenler, onları oradan indirdikleri zaman bir hiç olduklarını anlayacaklar.